Jeologlar dünyanın derinliklerinde kayıp bir dünyanın izlerini keşfetti. Jeologlar modern dünyadan çok önce var olmuş Proto Dünya adını verdikleri o kadim gezegenin izlerini sonunda bulmuş olabilirler. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce genç dünya lavlarla kaplı bir ateş topuydu. Ve henüz 100 milyon yıldan kısa bir süre geçmişti ki Mars büyüklüğünde bir gök cismi çarptı. Bu çarpışma gezegenin içini eritip kimyasını sonsuza dek değiştirdi. O andan sonra proto dünyanın tamamen yok olduğu sanılıyordu. Ama MIT araştırmacıları Grönland ve Kanada'nın en eski kayalarında ve Hawaii'den yükselen lavlarda alışılmadık bir kimyasal imzaya rastladı. Potasyum izotoplarında, özellikle potasyum 40'ta tuhaf bir eksiklik vardı. Bu, modern dünyanın hiçbir yerinde görülmemişti. Bilim insanları diyor ki, bu, proto dünyanın hala bizimle olduğuna dair ilk doğrudan kanıt olabilir. Belki de ayaklarımızın altındaki taşlarda, dünya tarihinin en büyük çarpışmasından önce var olan o kayıp gezegenin sessiz yankısı hala yaşamaktadır. Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.